Gösteren bir bölge.
Bence en ilginç şey gelişen teknoloji değil, bunun akıllıca bir şekilde sistemle birlikte kullanılmasıdır.
The most exciting thing is not particular technologies, but smarter ways to combine them into whole systems.
Malmö'de her şey ve herkes daha fazla enerji üretip daha az enerji kullanmak için sorumluluk almıştır. Bölge güneş enerjisinden faydalanılması zor olan bir bölge bile olsa proje işliyor.
Bu İsveç'e has bir şey değildir.
This is not uh, especially for uh, Swedish thing.
Her yerde uygulanabilir.
It can be done anywhere. I think Sweden is not the, the perfect place to do this because it's, it's in the north part of Europe, and, and the solar times are really, really bad.
İsveç'in bunun için mükemmel bir yer olmamasının nedeni Avrupa'nın kuzeyinde yer alıyor olmasıdır. Güneşin yüzünü gösterdiği zamanlarsa oldukça az.
Anywhere in the world it could probably be better.
Dünyanın herhangi bir yerinde bundan daha iyisi yapılabilir.
But still, we're producing it, so it's working.
Ama buna rağmen üretime devam ediyoruz ve işe yarıyor.
Birçok insanın anlamadığı şey, iklim değişikliklerinin çözülmesinin bize ekstra masraf olacağıdır.
The thing most people don't understand about climate change is they assume that solving this problem is going to cost us extra.
Size bir şey söyleyeyim.
I got news for you.
İklimimizi korumak masraflı değildir.
Climate protection is not costly, it's profitable because it's cheaper to save fuel than to buy fuel.
Dahası yararlıdır. Çünkü yakıt kullanmamak, yakıt kullanmaktan daha ucuzdur.
Dünya genelinde bilim insanları ve yeni teknolojiler yeni enerji kaynakları üretmeye devam ediyor.
Burada olmak ve bu teknolojiye ön ayak olmak harika bir fırsattır.
It's just such an incredible opportunity to be here and being on the forefront of this technology.
Enerji verimliliğinde yaşanan gelişmeler beni çok heyecanlandırıyor.
I'm excited by the whole rate of progress in energy efficiency.
Yenilenebilir enerjinin verimli kullanılması ihtiyacımız olan enerjiyi bize sağlayabilir.
Efficiently used renewable energy can make all the electricity we need.
Bence iyi haberler yayıldıkça karşı gelenlerin dirençleri buzullardan daha hızlı eriyecektir.
I think as that good news spreads, resistance is going to melt faster than any glacier.